Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle evrenin en büyük gizemlerinden birini konuşacağız. Işık hızına ulaşmak gerçekten mümkün mü? Einstein'ın özel görelilik teorisine göre hiçbir maddesel nesne ışık hızına ulaşamaz. Peki neden? Gelin birlikte bu büyüleyici konuyu derinlemesine inceleyelim. Işık uzayda saniyede yaklaşık 300 bin kilometre hızla hareket eder. Bu inanılmaz bir hız. Dünyanın çevresini sadece 7,5 saniyede dolaşabilir. Ancak bir cismi bu hıza çıkarmaya çalıştığımızda fizik yasaları bize ilginç engeller çıkarıyor. Einstein'ın E = mc2 formülü bize kütle ve enerji arasındaki ilişkiyi gösterir. Bir cismi hızlandırdıkça onun kütlesi artar. Bu artış başlangıçta çok küçüktür ama hız arttıkça dramatik bir şekilde yükselir. Işık hızına yaklaştıkça cismin kütlesi sonsuza yaklaşır ve onu daha fazla hızlandırmak için gereken enerji de sonsuz olur. Günümüzde en güçlü parçacık hızlandırıcılarında bile protonları ışık hızının ancak %9,91'ine kadar hızlandırabiliyoruz. Bu bile inanılmaz miktarda enerji gerektiriyor. Düşünün, koca bir uzay gemisini bu hıza çıkarmak için gereken enerji, evrendeki tüm yıldızların toplam enerjisinden bile fazla olurdu. Peki ışık hızına ulaşamazsak, uzay yolculuğu için umutlarımız boşa mı? Tabii ki hayır. Bilim insanları alternatif çözümler üzerinde çalışıyor. Örneğin, uzay zaman bükmesi teorileri, solucan delikleri ve kuantum dolanıklık gibi kavramlar, ışık hızına ulaşmadan uzak mesafelere seyahat etmenin yollarını araştırıyor. Ayrıca, görelilik teorisine göre zaman da hıza bağlı olarak değişir. Yüksek hızlarda hareket eden bir uzay gemisindeki astronotlar için zaman daha yavaş akar. Bu zaman genişlemesi sayesinde teorik olarak çok uzak mesafelere gemideki insanlar için makul sürelerde yolculuk yapmak mümkün olabilir. Uzay araştırmalarında kullanılan iyon motorları, nükleer itki sistemleri ve güneş yelkenleri gibi teknolojiler her geçen gün daha verimli hale geliyor. Belki de gelecekte ışık hızına ulaşmak yerine uzay zamanı manipüle ederek yıldızlar arası yolculukları mümkün kılacak teknolojiler geliştirebiliriz. Işık hızına ulaşamamak evrenin temel yasalarından biri. Ancak bu, insanlığın uzayı keşfetme hayallerinin sonu değil. Bilim ve teknoloji sürekli ilerliyor ve belki de bir gün Einstein'ın bile hayal edemeyeceği çözümler bulacağız. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gelecekte uzay yolculuğu nasıl olacak? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür bilimsel içerikler ilginizi çekiyorsa, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve daha fazla benzer içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.